Merhaba, adım Çağrı. Size yıllar önce benim ve ailemin başından geçen bir olayı göndermek istiyorum. Bu hikayeyi size göndermek ablamın fikriydi. Ablam kanalınızı yakından takip ediyor ve bütün videolarınızı kaçırmadan izliyor. Biz Edremit'te yaşıyoruz. Ailem ben doğmadan önce buraya taşınmış. İki kardeşiz, ben ve ablam. Ablam o sıralar nişanlıydı. Annem ve babam köyde evlendikten sonra ablam dünyaya gelmiş. Daha sonra babam burada bir iş bulunca buraya taşınmışlar. Babam marangoz. Memlekette o zamanlar pek iş imkanı olmadığı için bir asker arkadaşının vasıtasıyla buralara gelmişler. İlk başlarda biraz zorlansalar da konu komşu ile dostluklar kurup zamanla alışmışlar. Annem terzilik yapıyor. Dükkanı yok ama evde kendi makinesiyle dikiş tamir işleri yapar. Şimdi gözleri iyice bozuldu ama o zamanlar aktif olarak çalışıyordu. Ben o dönem liseye gidiyordum. Derslerinde başarılı, okuluna ve öğretmenlerine daima saygılı bir öğrenciydim. Çok çalışkan biri değildim ama yine de sorumluluklarımı bilir, ona göre davranırdım. Zaten bu yüzden öğretmenlerim de beni çok severdi. Dediğim gibi, annem ve babam köyden buraya göçtüğü için bizim bütün akrabalarımız köydeler. Biz 2-3 senede bir yazları köye gider, birkaç hafta sonra gelirdik. Bu sürede babam birkaç günlüğüne gelebilir ve hemen dönerdi. Daha sonra bizi almaya gelirdi. Ben köyü çok severdim. Annem ve babamın çok kardeşi olduğundan bir o kadar da kuzenim vardı. Hepsini sever oynardım ama en çok amcaoğlum Kadir'le aram iyiydi. Çok iyi anlaşırdık. Okulların kapanmadığı bir zamandı. Bir akşam telefon çaldı. Babam açtı. İlk başta keyifle başlayan konuşması. Daha sonra tamam ben hallederim, sen bir şey yapma, gençtir, asidir diye devam etti. Tamam sen gönder, yarın gider ben alırım falan diyordu. Ve biraz sonra telefonu kapattı. Annem, ne oldu Mehmet? Kimdi o dediğinde, kardeşim Bülent'ti. Oğlu uzun süredir evde sıkıntı çıkartıyormuş. O da biraz evden uzaklaştırmamın iyi olacağını düşünmüş. Bir süreliğine sana göndereyim mi dedi. Ben de gönder, havası değişsin dedim. Gençtir, bazı şeylerde inatçı olabilir dedi. Annem, Ozan mı dediğimde, yok, küçüğü Kadir dedi. Ben o an kafamı kaldırıp, Kadir mi geliyor dedim. Babam, evet o gelecek. Hem sana biraz arkadaş olur, onu al gezdir, biraz kafası dağılsın. Evde sürekli problem çıkartıyormuş dedi.
Ablam da babama, iyi de baba, ya burada da problem çıkartırsa dediğinde babam, o zaman ben ona güzel bir problem çıkartırım, çözsün dursun bakalım dedi. Kadir okulu bırakmış, işe başlamıştı. Zaten pek parlak bir öğrenci değildi. Köyde babasıyla hayvancılık yapıyordu. Ertesi gün okula gittim. Akşam okul çıkışı evin önüne gelmiştim ki bizim arabanın karşıdan geldiğini gördüm. Babam bana korna çaldı. Arabanın önünde Kadir oturuyordu. Yanımda durdular. Kadir arabadan inip bana sarıldı. Ben de ona, "Emmoğlu hoş geldin" dedim. İyi ki geldin falan diyordum. O da bana sarılıp, "Özlemişim ben de kardeşim" dedi. Biz böyle kucaklaşırken babam da onun bavulunu aldı. Apartmandan yukarı çıktık. Annemin elini öptü. Ablama sarıldı ve eve geçti. Evi çok beğenmişti. Keyfi ve neşesi çok yerindeydi. Annem bizim sevdiğimiz yemeklerden yapmıştı. Gece benim odamda beraber yatacaktık. Geceleri köydeki gibi yattığımızdan birbirimizle konuşuruz diye hayal ediyorduk. Sana anlatacağım çok şey var emmoğlu dedim. Olur, dinlerim dedi. Yemekten sonra biraz oturduk. Annem, hadi oğlum, yarın okul var. Hem Kadir de yoldan geldi. Erken yatın dedi. Biz odama geçtik. Kadir üzerini değiştirirken sırtında bazı çizikler gördüm. O sırtının hali ne dediğimde hızlıca üzerini giydi ve köyde bağda çalı çırpı çok oluyor, çiziyor dedi. Ben pek üstelemedim. Yattığımız yerden biraz oradan, biraz buradan konuştuktan sonra Kadir uyuyakaldı. O normalde çok konuşur, çok anlatırdı. Bu hareketi çok tuhafıma gitmişti. Herhalde yoldan dolayı yorgundu diye düşündüm ve daha sonra ben de uyudum. Gece bir ara Kadir rüyasında kendi kendine konuşuyordu. Ben kalkıp onu dürttüm ve korkarak uyandı. Ne oldu dedi. Emmoğlu, sayıklıyordun dedim. Ne diyordun? Duydun mu dedi ve ben yok duymadım. Pek anlayamadım ne dediğini dedim ve o birden arkasını dönüp tekrar yattı. Sabah okul için kalktığımda o hala uyuyordu. Hazırlanıp okula gittim. O gün keyfim yerindeydi. Arkadaşlara, kuzenim geldi. Akşam bir şeyler yapalım dedim. Sözleşip onları bizim evin oradaki parka davet ettim. Kola çekirdek yapar, muhabbet ederiz dedik. Okuldan sonra eve geldim. Emmioğlu bizim apartmanın kapısını tamir ediyordu. Sanırım eski olduğu için menteşelerinden gıcırtı geliyordu. O da köşelere yağ sürüyordu. Ben selam verip, Emmioğlu keyfine bakıp dinlensene, bırak işi gücü dedim. O da bana, sensiz sıkıldım bütün gün, bir şeylerle uğraştım zaman geçti dedi.
Yukarı çıktığımızda ona akşamki plandan bahsettim. Yüzü düştü. Keşke böyle bir şey yapmasaydın. Evde otursaydık dedi. Ben, onlar iyi çocuklardır. Seversin. Biraz güleriz. Kafamız dağılır dediğimde bir şey demeden lavaboya ellerini yıkamaya gitti. Ablam yanıma gelip Kadir iyi değil, haberin olsun. Dikkat et o çocuğa dedi. Ben, nesi var abla, ne yaptı dediğimde, ne bileyim, kalktığından beri sürekli camdan dışarı falan bakıyor. İlk başta seni bekliyor zannettim ama sürekli çantasından bir kitap çıkartıp okuyor. Sonra gözlerini kapatıp bir şeyleri tekrar ediyor. Bu çocuğun doktora gitmesi lazım dedi. Ben, köyde sıkılmış, ben anladım onu. Burası ona iyi gelecek. Bak gör abla dedim. Yemekten sonra annemlerden izin alıp aşağıya indik. Zaten annem mutfaktan bakınca o park gözüküyordu. Parka gittiğimizde arkadaşlar da geliyordu. İsimleri Mert, Cavit ve Veli'ydi. Emmioğlu'nu onlarla tanıştırdım. Mert ona buraları beğendin mi falan diye soru sordu. O da çok şanslısınız, İyi ki köy hayatında yaşamıyorsunuz diye cevap verdi. Cavit'in okulda sevdiği bir kız vardı. Adı Hilal'di. Ben o iş ne oldu diye sordum. Ne olsun, hala bir umut yok. Ne yapsam kız bana bakmıyor dedi. O sırada emmi oğlum ters bir şekilde Veli'ye baktı. Veli olanları dinliyor ama bizim kadar Cavit'e üzülmüyor, pek aldırmıyordu. Benim ona baktığımı görünce emmioğlu bakışlarını kaçırıp kafasını sağa sola çevirdi. Ben ona Cavit'in durumunu, sevdiği kızı falan anlattım. O an çok ilginç bir şey oldu. Emmi oğlum Cavit'e, o kızı unut arkadaşım, başka kısmetlerin vardır, onlara yönel dedi. Ben emmi oğlumdan böyle bir şey beklemiyordum. Eskiden olsa kovala, peşini bırakma falan derdi. Çünkü o mücadeleci bir ruha sahipti. Bu vazgeçiş tavsiyesi benim tuhafıma gitmişti. Cavit'in bu öneri karşısında gözleri doldu. Biz o an konuyu değiştirdik. Veli, emmi oğlum Kadir'e köy hayatını sordu. Veli'nin ailesi Ankaralıydı ve orada doğup büyümüştü. Köyde bir akrabası yoktu. Kadir, gelin bir gün misafirim olun. Gezdireyim sizi isterseniz. Hem bizim oralarda arkadaşlık, dostluk da iyidir. Biz de sizin gibi arkadaşlarımıza arka çıkar, onların olmadığı yerde onları iyi temsil ederiz dedi. Bu söyledikleri karşısında Veli kıpkırmızı oldu ve hiç cevap vermedi.
Ben ilk başta hiçbir şey anlamadım ama daha sonra gecenin sonuna kadar Veli hiç konuşmayınca bir tuhaflık olduğunu fark ettim. Gecenin sonunda herkes evlere dağılırken Kadir Cavit'e sarıldı ve sanki kulağına bir şeyler söyledi. Cavit şaşkın halde ona baktı ve "Tamam görüşürüz" diye cevap verdi. Cavit'e ve Mert'e sarılıp vedalaşan Kadir, Veli'nin elini bile sıkmadı. Veli hiç bozmadan arkasını dönüp gitti. Biz de onlar gittikten sonra eve çıktık. Uyumak için odaya geçtik. Ben neden Veli'ye ters yaptın diye sordum. Bana çok sert bir bakışla baktı ve o çocuk Cavit'in sevdiği kızla sevgili ve bunu ona söylemiyorlar dedi. Ben şaşkın halde sen nereden biliyorsun dedim. Konuşmaya başladı. O çocuk uzun süre kıza Cavit'i kötülemiş. En sonunda kıza kendisi yakınlaşıp sevgili olmuş. Kızla ikisi de karakter yoksunu insanlar. Ben de Cavit o kızdan uzak durmalı dedi. İyi de yine soruyorum, sen nereden biliyordun bunu dedim. Yatağına uzanıp arkasını döndü ve bana yarın öğlen kantinde bakışlarını takip et dedi. Ve sonra uyudu. O gece rüyamda bir ormanda Kadir'le yürüyüş yapıyorduk. Cennet gibi bir yerdi. Kuşlar cıvıldıyor. Hafif bir rüzgar esiyordu. Bir ara Kadir benden uzaklaştı ve hızlandı. Ben arkasından ona yetişmeye çalışıyordum. Biraz sonra ortadan kayboldu. Ben yalnız kalmış, etrafta onu ararken bir anda o hafif rüzgar fırtınaya dönüştü. Ulu ve gür ağaçların hepsinin yaprakları uçuştu ve ağaçlar çıplak kaldı. Yerler çimenlik ve yemyeşilken kurumuş ve çatlamış kara toprağa döndü. O cennet gibi yer sanki cehennem olmuştu. Az ileride bir ateş yanıyordu. Ben o yana doğru gittim. Ateşin başında simsiyah gölgeler vardı. Kadir de oradaydı. Yanında yüzü kapalı biri vardı. Ben daha da yakınlaşınca o yüzü kapalı biri hızlıca bana saldırıp boğazımı sıkmaya başladı. Soluğum kesilip tam ölmek üzereyken yatağımdan uyandım. Sırılsıklam kanter içindeydim. Kadir yatağında uyuyordu. Okula gitme saatime biraz daha vardı. Ben kalkıp bir duş almak için banyoya girdim. Duş alırken bir anda su buz gibi oldu. Yüzüm sabunluydu. Acaba elektrikler mi gitti diye bakmaya çalışıyordum. Etraf karanlıktı. Demek ki elektrikler gitmişti. O an banyoda birini fark ettim. Kim o diye seslendim.
Hareket etmeden orada duruyordu. Yüzümdeki sabunu iyice silip bir daha baktığımda kimse yoktu. Soğuk suyla durulanıp dışarı çıktım. Koridor karanlıktı. Bizim odanın kapısı yarım açıktı. İçeride Kadir birisiyle konuşuyordu. Ben tam içeri girecekken bir an durup dinlemeye başladım. Ben annem ya da babam diye düşündüm. Karşıdan gelecek sesi dinlemeye başladım ama sürekli Kadir konuşuyordu. Kadir, yapma lütfen. Tamam kızıyorsun buraya geldiğimiz için ama köyde olmuyor, yapamıyorum. Onlara zarar verme. Birkaç gün sonra köye gideceğim diye başka yere gideceğim. O zaman her şey farklı olur diyordu. Kadir biraz susup yatağına uzandı. Ben bunu yaptığında gelen gıcırtıdan anlamıştım. Hiçbir şey olmamış gibi odaya girdim ve okul formamı giymeye başladım. Kadir arkası dönük uyuyordu. Acaba yine rüyasında mı konuşuyor diye düşündüm. O gün öğlen Kadir'in dediği gibi kantinde Veli ve Hilal'in hareketlerini takip etmeye başladım. Ben ve Veli Mert'in masasında oturuyorduk. Cavit de içecek bir şeyler almaya gitmişti. O sırada Hilal arkadaş grubuyla bizim olduğumuz alana geldi. Ben Veli'ye odaklanmıştım. Kızlara bakmaya başladı ve Hilal'le göz göze geldiler. Veli bir an Hilal'e göz kırptı ve Hilal ince bir gülümsemeyle ona cevap verdi. Ben şaşkın halde bu nasıl oldu diye bakıyordum. Ona baktığımı gören Veli gözünü ovmaya, sanki gözünde problem varmış gibi yapmaya başladı. Ne kadar da ucuz bir numara diye düşündüm. Veli o gün sürekli benimle ilgilendi. Ben fazla muhatap olmadım. Okul çıkışı hemen eve gittim. Kadir ablamla fön makinesini tamir etmeye çalışıyordu. Beni görünce hoş geldin dediler ve ablam yanımızdan ayrıldı. Kadir nasıl bildin? Öğlen dediğin gibi o kızla Veli'yi işaretleşirken gördüm dedim. Kadir ince bir gülümsemeyle boş ver dedi. Neden boş vereyim? Tam da senin dediğin gibi oldu dedim. Bak, benim algılarım çok açıktır. İçime doğar. Bu da öyle oldu. Ayrıca Mert'e de çok güvenme. Onun eli uzun. Hırsızlığı da var. O çocuğu pek eve sokma dedi. Gece yatıyorduk. Apartman kapısının gıcırtısına uyandım. Etraf o kadar sessizdi ki gıcırtıyı odamdan bile duyabiliyordum. Ama nasıl olurdu? Kadir kapıyı geçen gün yağlamıştı. Uyku sersemi Kadir'in yatağına baktığımda yerinde yoktu. Kalkıp banyoya daha sonra mutfağa baktım ama buralarda da yoktu. Mutfağın camından sokağa baktığımda Kadir yürüyordu. Uykusunda mı yürüyor bu şaşkın diye hemen fırlayıp evden çıktım. Apartmanın kapısından sokağa koştum. Kadir bayağı öndeydi. Kadir, emmoğlu uyan falan diye sesleniyordum. Çok bağırıp insanları da uyandırmak istemiyordum. Kadir yürümüyor, sanki uçuyordu. Onu yakalamak için neredeyse iki mahalle peşinden gittim. Köşede bir otopark vardı.
Onun arkasından ben de oraya girdim. Etrafta yoktu. Arabaların arasında onu arıyordum. Bir tane arabanın bagaj kapağı açıktı. Acaba oraya mı girdi diye yaklaştığımda birisi beni bagaja itti ve kapağı üzerime kapattı. İmdat diye bağırıyordum. Yanımda bir şeyler vardı ama elimle anlayamıyordum. Karanlığın içinde iki kırmızı göz belirdi. Ben korkudan çığlıklar atmaya başladım. Gitgide bana yaklaşıyordu. Boğazımı bir el sıkıca kavradı ve sıkmaya başladı. Ben kurtulmak için eli tuttuğumda kırışık, yaşlı bir insan eli gibiydi. Nefesim kesiliyor. Artık ölüme doğru gidiyordum ki yine yatağımda uyandım. Hepsi kabustu. Bana ne oluyordu böyle? Biraz sonra yine okula gittim. O gün çok ilginç bir şey oldu. Bizim çocuklar kantine inmişti. Ben sınıfta bir arkadaşla bir şeyden konuşuyordum. Bizim sınıftan bir kız birden ağlamaya başladı. Arkadaşları ne oldu diye sorduğumda bugün okula arkadaşlarını göstermek için dedesinin eski altın cep saatini getirdiğini ama şimdi koyduğu yerde bulamadığını söylüyordu. Biraz sonra zil çaldı ve herkes sınıfa geldi. Ders başladı. Sınıfın kapısı çaldı ve müdür yardımcısı İbrahim Bey sınıfa girip o an sınıfta bulunan öğretmenden özür diledi ve hemen hızlıca bir arama yapılacak dedi. Biz böyle şeyleri çok nadir yaşadığımızdan ister istemez gerilmiştik. Acaba yanımızda okulda olmaması gereken bir şey var mı diye birbirimize bakıyorduk. Bir ara Mert'e baktığımda kulakları kıpkırmızıydı. Telaşla çantasına elini sokuyordu ama onun bu acelesini gören öğretmen müdür yardımcısına onu işaret etti. Müdür yardımcısı sınıfa seslenip herkes elini sırasının üzerine koysun dedi. Hepimiz dediği gibi yaptık. Müdür yardımcısı sırayla hepimizin çantasına baktı ve sıra Mert'e gelince onun telaşından dolayı çantasına daha detaylı baktı. Elini çantanın derinliklerine soktuğunda bir an duraksadı ve Mert'e baktı. Yavaşça elini çantadan çıkardığında avucunda o kızın bahsettiği altın cep saati vardı. Sınıfta tam bir sessizlik hakimdi. Mert bir anda "Hocam nasıl oldu yemin ederim bilmiyorum" falan diye kendini savunmaya çalıştı. Müdür yardımcısı kıza dönüp "Saat bu mu?" dedi. Kız da evet diye cevap verdi. Müdür yardımcısı hala Mert'e hırsız damgası vurmak istemediğinden Emin misin kızım diye sordu. Kız da kapağının içinde Murat'a sevgi ve muhabbetle yazıyor hocam. Bu saati sevgiliyken babaannem dedeme hediye olarak almış dedi. Müdür yardımcısı saati inceleyip kapağını açtı. İçine dikkatle bakıp bir şeyler okumaya çalıştı ve kızla Mert'e siz ikiniz benimle odama gelin dedi. Biraz sonra hepsi gitti. Biz derse kaldığımız yerden devam ettik. Teneffüste müdür yardımcısının odasının önüne gittiğimizde Mert'in anne ve babası okula gelmişti. Daha sonra Mert'e uzaklaştırma verip evine gönderdiler. Kadir ne dese haklı çıkıyordu. Bunu da bilmişti. Okul çıkışı eve doğru yürürken yanıma Veli geldi. "Naber, nasılsın?" diye yanıma yaklaşmaya çalışıyordu. Ben iyi dedim ve uzatmadım. Biraz yürüdük. Veli'nin evi benim yönümde değildi. "Hayırdır, bize mi geliyorsun?" dedim. Veli ciddileşerek seninle konuşmak istiyorum dedi. Ben konuşmak istemiyorum dedim ve ondan uzaklaşıp eve gittim. Veli arkamdan öylece bakıyordu. Eve geldim. Kadir evde yoktu. Anneme nerede dedim. Markete indi dedi. Annemin elinde bir iş vardı. Durmadan dikiş dikiyordu. Biraz zaman geçti ama Kadir gelmedi. Ablam git bir bak Çağrı. Kaybolmasın bu çocuk dedi. Ben marketin oraya gittiğimde kimse yoktu ama ileride caminin orada bir kalabalık vardı. Yaklaştığımda Kadir yerde yatıyor. Birileri onun yüzünü yıkıyordu. Ben koşup yanına oturdum. Ne oldu dedim. Konuşamıyordu. Biraz sonra çevredekilerin çağırdığı ambulans geldi. Ben Kadir'i ambulansa bindirirken görevlilere hangi hastaneye gideceğiz dedim. Hastanenin adını verdiler. Ben o sırada orada olan komşumuz Nurettin abiye, abi annemlere haber verir misin? Biz hastaneye gidiyoruz dedim ve gittik. Yolda Kadir bana kurtar beni, kurtar beni diyordu. Biraz sonra bayıldı. Hastanede onu müşahede altına aldılar. Ben koridorda oturuyordum. Annemler geldi. Doktorlar bu gece kalacağını, yarın son durumuna bakacaklarını söylediler. Annem bu gece onunla kalmak istedi. Ben ona senin elinde sipariş var, onu bitirmen lazım dedim. Ertesi gün cumartesi olduğu için okulu yoktu. Ben kalırım dedim. Annemle babam gittikten sonra biraz odada yanında oturdum. Kadir derin bir uykudaydı. Saatler geçmek bilmiyordu. Televizyona baktım. Hiçbir şey yoktu. Dışarı çıkıp koridorun sonunda bir koltukta oturdum. Gelip geçen hastalara falan bakıyordum. Biraz sonra ortalık sessizleşti. Artık kimse koridordan geçmiyordu. Derken koridorun ışıkları söndü. Ben ne oldu diye etrafa bakarken karanlık bir köşede bir gölge belirdi. Ben oturduğum koltuğa sinip onu izlemeye başladım. O gölge süzülerek Kadir'in odasına girdi.
Yerimden kalkıp yavaşça odasının kapısına doğru gittim. Kapı tam kapalı değil, çok az bir şekilde açıktı. O küçük aradan içeri baktığımda o da karanlıktı ama bazı şeyler seçilebiliyordu. Bir karartı Kadir'in üzerine çıkmış, iki eliyle boğazını sıkıyordu. Kadir'in nefesi kesiliyor ve hırlıyordu. Ben şaşkın halde ona bakarken bir anda beni fark edip bana dönüp baktı. Gözleri kıpkırmızıydı. Teni yanmış gibiydi. Kadir'in üzerinden sanki ışık hızıyla benim kapıdan baktığım araya gözümün ucuna geldi. O an korkudan kalbim durdu zannettim. Elini o küçücük aradan sokup beni boğazımdan yakaladı ve odaya çekti. Hipnoz olmuş gibi hiçbir şey yapamıyordum. Beni havada taşıyordu ve en sonunda refakatçi koltuğuna yatırdı. Yüzü yüzümün önündeydi. Kadir yattığı yerden, "Onu bırak, o masum, günahı yok, onu bırak" diyordu. O varlık kafasını sinirle Kadir'e döndü ve Kadir canı yanıyormuş gibi çığlık atmaya başladı. Sivri tırnaklarını boğazımda gezdiriyordu. Bilmediğim bir dilde bir şeyler söylüyordu. Bir anda elini ağzıma soktu ve dilimi dışarıya çekmeye başladı. Ona karşı koyuyordum ama gücüm tükenmek üzereydi. O an derin bir yerden birisinin dua okuduğunu duydum. Varlık çığlık atmaya, sağa sola gitmeye başladı. Derken odanın kapısı bir anda açıldı ve iki adam elinde kitaplarla içeri girdi. Oradan bakıp bir şeyler okuyorlardı. Dikkatli baktığımda bu mahallenin imamı Nebil amcaydı. Ama yanındakini tanımıyordum. O varlık çığlık atarak yanmaya başladı ve biraz sonra yok oldu. Ben burada bayılmıştım. Kendime geldiğimde hastane odasında Kadir'le yan yana yataklarda yatıyorduk. Biraz sonra Kadir de uyandı. Ben ona iyi misin dedim. İyiyim, sen nasılsın dedi. İyiyim, merak etme. Bize ne oldu dediğimde sana her şeyi anlatacağım. Biraz kendime geleyim. Bana müsaade et dedi ve ben gülmeye başladım. Neye gülüyorsun dedi. Ben de sen gel de yataklarımıza yatıp muhabbet edelim derken bunu hayal etmemiştim dedim. Bunu duyunca o da gülmeye başladı. Biz buna dakikalarca güldük. Biraz da ilaçların tesiri de vardı. Az sonra içeri İmam Nebil amca girdi. Selamun aleyküm gençler. Neşeniz daim olsun dedi. Ben aleykümselam Nebil amca. Bize ne oldu dediğimde Nebil amca Kadir'e dönüp sen mi anlatırsın ben mi dedi. Kadir eliyle siz der gibi yaptı ve Nebil amca anlatmaya başladı.
Kadir bugün camiye Nebil amcadan yardım istemeye gitmiş. Derdini Nebil amcaya anlatırken bir anda dışarıdan bir ses gelmiş ve Kadir koşarak dışarı çıkmış. Nebil amca cemaatle namaza durduğundan o an Kadir'e bakmaya çıkamamış. Daha sonra baktığında Kadir gitmiş. Sonra sonra bizi burada bulmuş. Çok şükür geç kalmadan bizi kurtarmışlar. Ben peki Kadir'in derdi neymiş dedim. Nebil amca, o gördüğün şey Kadir'in eşiydi. Kadir bir cinli aile nikahlanmış. Kadir'in hayatı ondan dolayı bozulmaya başlayınca kurtulma yoluna gitmiş. En sonunda bana gelip yardım istedi. Ben de ona bir dostumun bu işlerden anladığını söylerken sanırım o cinli ayı onu sizi öldürmekle tehdit etti. Kadir eve sizi kurtarmaya geliyordu ama dayanamayıp yolda fenalaşmış. Çok şükür bitti ve onu artık yaktık. Artık sizi rahatsız edemez dedi. Biz ona dakikalarca teşekkür ettik. Ertesi gün taburcu olduk. Kadir biraz daha bizde kaldı. Daha sonra babam onu yanımıza aldı. Bizim camide müezzinlik yapmaya başladı. Çok şükür o günler geride kaldı. Bazen o günleri konuşup halimize şükrediyoruz. Allah'a emanet olun. Hikaye burada sona eriyor. Sizlerin de buna benzer hikayeleriniz varsa sosyal medya hesaplarım üzerinden bana ulaştırabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videolarımı paylaşarak daha fazla insanın hikayesine ulaşmamı sağlayabilirsiniz. Hoşça kalın.